İbn Sina Kitabı, Hayatı, Risaleleri, Şiirleri. Şerafeddin Yaltkaya, BÜYÜYENAY. Eser Şerafeddin Yaltkaya'nın İbn Sina'dan yaptığı çevirileri ve araştırmaları bir araya getirmekte. Bu çalışmada İbn Sina'nın şiirleri ve üç surenin tefsiriyle Nefs Risalesi isimli eseri yanında bu büyük düşünürün hayatı, eserleri ve hakkında halk arasında dolaşan hikayeler de yer almakta. İbn Sina kitabı bu evrensel düşünürün şair tarafında ortaya çıkarmakta. Onun şiirleri bazen her şeyin farkında ve varlığın sırrını çözmüş bir bilgenin duygu ve düşüncelerinin çağlaması, bazen bir yakarış, bazen bir sitem, bazen de hayattan süzüle süzüle damıtılmış hikmet destesi. Bu şiirler filozof, alim, tabip, siyasetçi İbn Sina'nın yanında onun iç dünyasını, yaşadığı çağ ve çağdaşları hakkında düşüncelerini ve yaşarken geçirdiği halleri de anlatması bakımından tam bir İbn Sina portresi sunuyor.